Merhaba sevgili dostlar. Ben Sami Çelik. Truva Yayınları ve Emre Yayınları sahibiyim. Facebook Truva Kitap Kulübü'nün de kurucusuyum. Truva Yayınları'nı 2004 yılında, Emre Yayınları'nı 1989 yılında kurdum. Truva Kitap Kulübü'nü de 7 yıl önce kurdum. Son bir yılda Facebook Truva Kitap Kulübü'nde kitaplar hediye etmeye başladık üyelerimize. Ayrıyeten bir de öykü yarışması başlattık. Öykü yarışmamızı da geleneksel hale getirmek düşüncesindeyiz. 30 Ağustos 2021 itibariyle 3. öykü yarışmamızı neticelendirdik ve kazanan arkadaşlarımızı açıkladık. Öykü yarışmamızda ilk üçe giren arkadaşlarımıza değişik hediyelerimiz oldu. Ayrıca bu arkadaşlarımızın öykülerini Mustafa Aydın Bey'in Diksiyon ve Edebiyat isimli 2 ayda bir yayınladığı dergide yayınladık. Yayınlamaya da devam edeceğiz. Truva Kitap Kulübü olarak etkinliklerimiz farklı boyutlar kazanmaya başladı. Bir ay önce şöyle bir çalışma yaptık. Dedik ki biz Truva Kitap Kulübü bünyesinde öyküsünü paylaşan, şiirini paylaşan, kalemini bizlerle paylaşan arkadaşlarımızı grubun dışına nasıl taşırız? Bunun için de arkadaşlarımızla ve yöneticilerle oturduk. Bir edebiyat dergisi yayınlamaya karar verdik. İnternet üzerinden Truva Edebiyat Dergisi'ni bir ay önce faaliyete soktuk. Buradaki amacımız bizim grubumuzda keşfettiğimiz, tanıdığımız, bildiğimiz ve kalemi güzel olan arkadaşlarımızı Türkiye'ye, dünyaya, Google üzerinden her yere ulaştırıp tanıştırmak. Onları okutturmak, onların isimlerini duyurmak. Şu anda Truva Edebiyat Dergisi'nde yapmak istediğimiz bu. Edebiyat dergimizde çok profesyonel bir anlamda yayına soktuk. Genel yayın yönetmenimiz, işinin uzmanı, yazar Ayfer Güney ve yine yazı işleri müdürlerimiz yazar Şule Hatipoğlu hanımefendi ve yazar Demet Mannas Kervan hanımefendi. Ayrıyeten 10 kişilik yayın kurulumuz, 5 kişilik de editör kadromuz var. Bu ekibimiz grubumuzdaki paylaşımları bir bir takip edip beğendikleri, dergide yayınlamaya değer gördükleri yazıları ve şiirleri düzeltilerini tamamlayarak edebiyat dergimizde yayınlayarak her yere duyuruyorlar. Bizim bu çalışmalarımız bu şekilde devam ederken dedik ki biz bir de YouTube kanalı açalım. Niye? Yazar adaylarımızın ve yeni yazarlarımızın özellikle sorunu kitap basmak, kitap yayınlatmak değil. Artık onlar biraz daha kolaylaştı. Sorun yazdıkları kitapları duyurmak, isimlerini duyurmak. O halde biz Truva Kitap Kulübü olarak Grubumuz içerisinden keşfettiğimiz arkadaşlarımızı, grubumuzda bulunan kitapları çıkmış arkadaşlarımızı her yere tanıtmak maksadıyla Truva Edebiyat Dergisi'nden sonra YouTube kanalımızda devreye aldık. Şimdi yapmak istediğimiz şey, kitap yayını noktasında önlerini açtığımız, elimizden gelen her türlü desteği verdiğimiz bu arkadaşlarımızın kitaplarını da kendilerinin de onayıyla Truva Yayınları veya Emre Yayınları'nda yayınlayıp bu arkadaşlarımızı edebiyat dünyasına kazandırmak. Şu anda bizim yapmış olduğumuz faaliyetimizin ana gayesi budur. Yazdıklarını duyuramayan, isimlerini duyuramayan, yazdıklarını yayınlatmak için nereye gideceklerini, kimlerle irtibata geçeceklerini bilemeyen Anadolu'daki ve Avrupa'daki her kardeşimizin, her edebiyat gönüllüsünün biz onlar için bir ışık, onlar için bir okul, onlar için bir eğitim merkezi olmak maksadıyla bütün etkinliklerimizi çok farklılaştırarak, onları daha bir geniş kitlelere tanıtarak isimlerini duyurmak için mücadele veriyoruz. Bunu yaparken ayrıyeten şunu da yapıyoruz biz ama. Sadece kalemi iyi, şairliği iyi veya kitabı iyi diye değil. Onun dışında bizim grubumuzda, konusunda, edebiyatta profesyonel bir ekibimiz var. Yazar ekibimiz, edebiyatçı ekibimiz var arkadaşlar. Bu ekibimizde bu yazma konusunda başarılı olacağına inandığımız, geleceğin edebiyatçıları olacağına inandığımız arkadaşlarımıza ayrıyeten grubumuzda edebi dersler, yanlışları, doğruları, hataları, neler yapmaları gerektiğine dair de bilgiler vererek onları geleceğe hazırlıyoruz. Biz bir ekip olarak bu mücadeleyi veriyoruz ve dergimizde yazınızın yayınlanması için bu ekibi, bu kadroyu, bu eğitim merkezini tanımanız için YouTube kanalımızda, Truva Edebiyat Dergisi'nde, Diksiyon Edebiyat Dergisi'nde yazılarınızın görünmesi için sizden tek bir şey bekliyoruz. Buyurun Facebook Truva Kitap Kulübü'ne gelin. Hep birlikte omuz omuza geleceğin edebiyatçılarının kazanılmasında el birliğiyle mücadele edelim. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.